Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Obby oynayacağız. Evet, Obby kötü dededen kaçış Obby arkadaşlar. Dedemiz orada, bakın. Evet, bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da gelsin yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada 59 aboneyim. Yani 60 abone olmama son bir abone kaldı. Lütfen aranızda, yani içinizde abone olmayan biri varsa lütfen abone olsun. 60 abone olacağız. Çok sevineceğim. Hatta bir 100 aboneye ulaşınca yani kutlama bile yapabilirim arkadaşlar. Bu arada ben çoğunlukla short videosu atıyorum. Roblox videolarımdan da mesela orucum orucum biçim biçim onu attım mesela. Sonra Haydi Sahura diye bir videom var Roblox oyunuyla. Bir de Yuhu plaketimiz diye bir videom var. Yani arkadaşlar, ne bileyim şimdi, bu tarz videolar ben aslında böyle çok çekmek istiyorum. Hatta geçen çektim bir tane ama atamadım arkadaşlar. Neden bilmiyorum. İnşallah bu videomu atarım arkadaşlar. Evet. Bu arada ben aslında bu tarz hobileri çok oynuyorum ama nedense video çekemiyorum. Ya çekiyorum ama atamıyorum işte. Bazen <laughs> oynayamıyorum arkadaşlar. Bu arada hani ismimi bir videomda söyleyebilirim arkadaşlar. Roblox'ta oynamak isteyenler benim de. Evet arkadaşlar, adım Jax'la 23, bakın şu şekilde göstereyim. Evet. İstek atın, ben yani çoğunlukla kabul ederim belki ama ay tövbe bismillah. Yani etmezsem de kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bazen çünkü başka insanlar da atıyorlar.
Yani şu an iyi oynuyorum aslında bu hobiyi. Arkadaşlar. Lava düşünce niye büyük babamız yani kötü dedemiz uyanıyor? Bu arada artık yani ilk obi videom olacak. Uzun böyle Roblox videosu. Yani o yüzden çoğunlukla atarım. Artık yani siz de seversiniz inşallah. Ayrıca Roblox'ta hangi oyunları oynayalım onu da yani yazabilirsiniz yorumlara. Yani yorumları açık tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani bazı videolarımda yorumlar açık değil. Evet. Bakalım. Ha. Bunu biliyorum. Alayım. Arkadaşlar bir de yani sizden ne diyeyim artık, yani hangi videoların gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Ayrıca arkadaşlar mesela Roblox videosu gelmek istiyor da olabilirsiniz. İstiyorsanız da yani mesela Roblox'ta ne oynayalım onu da yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Bu hobiyi belki bitirmeden arkadaşlar videomu kapatabilirim ama bitirmeye çalışacağım. Neyse. <laughs> Bir şey olmaz. Aa, oğlum. Neyse. Evet. Yok, oraya gitmedim. Evet arkadaşlar, ya da başka oyunlar da oynayabiliriz sizin bildiğiniz. Brawl Stars videosu da atabilirim. Bilmem.
Arkadaşlar, yani sizi yalnız bırakmamak için böyle konuşmaya çalışıyorum ama yani ne konuşacağımı da çok bilmiyorum, öyle biraz saçmalayabilirim yani, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar, canlı yayında da oynayabiliriz bunları. Böyle. Bu videomuza en az 5 like arkadaşlar. Sizi çok yormak istemiyorum. 5 like gelirse, gerçekten 5 like gelirse yani bu serilerin devamı gelir. Hatta belki dediğim gibi canlı yayında da oynayabiliriz. Birlikte. Evet. Hop. Çok mu yavaşladım ben? Ne bileyim bir an. Heh, of be. Hop. Hop. Altın erik odası. Erik mi? <laughs> Ne öyle bir şey. Evet, robotunu geberttik. Ne oldu lan büyük baba? Niye bu kadar hızlı koşuyoruz bu arada? Şu ağzımı açtım arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Dedemiz. Dedemiz geliyor, yürüyün. Arkadaşlar, niye bu kadar hızlı ya? Niye bu kadar hızlısın dede? Bu arada dedemizin gözü neden böyle arkadaşlar? Hani ne bileyim. Oh be, kaldı orada. Ayakta uyuyor herhalde. Horlama sesleri geliyor, neyse. Böyle daha hızlı gidiyor. Arkadaşlar, suyun renginin mor olması peki şaka mı?
O çocuk nasıl öyle yaptı ya? Ha arkadaşlar, o çocuk bitirmiş. O zıplama hızlı koşma şeyini almış. Ben de dün bitirdim ama sizinle oynayabilmek için tekrardan oynuyorum. Hop. Hop hop. Çıktım. Evet, bizim de bitti. Yuhu, oradayım. Bakın arkadaşlar, işte az önce çocuğun göstereyim mi? Bakın bu atlama, bu da hız. Bak çocuk hem hızı almış hem de böyle atlamayı almış bak. Bir de bakın böyle hızlanıyor işte. Bak bunlar da mesela bak. Şuraya geçeyim. Bak mesela. Bunları da böyle yaparak gidiyorsun işte. Kendi altına duvar oluyor. Zıplayınca. Evet arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştik. Hepinizce neyse bir saniye. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir saniye, tekrardan bir el sallamak istiyorum. Görüşürüz.